Alın, alın bayım pizzanız. 30 lira oluyor bu. Ah, evet, işte burada pizzanız. Afiyet olsun bayım size. Al. İşte burada pizza. Hadi afiyet olsun sana. Tamam, hadi bay bay. Hey bayım, işte getirdim sizin pizzanızı. Afiyetle yiyiniz. Neyse, hadi bay bay. Ah, alın işte. Pizzanız burada. Ya bu kadar galiba. Hadi bay bay. Aa, bu neden bu kadar büyük oldu? Ah, evet. Getirdim pizzanızı. İşte burada bayım. Buyurun. Afiyet olsun. Hadi bay bay. Ah, işte burada. Pizzanız burada. Pizzanız burada. Evet, burada. Pizzanız burada. Hadi bay bay. Bayım, işte pizzanız burada. Afiyet olsun. He, bu arada bir tane aldım. Hayırlı olsun. Helal et. Hadi bay bay.